Stranded Deep'in yeni bölümünden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Efendim oyundaki ikinci boss'umuza yaklaştım, çok yaklaştım. Geçtiğimiz bölümde bildiğiniz gibi Megalodon'a gitmiştik ve dev köpek balığını avlayıp ilk kupamızı ve ilk uçak parçamızı almıştık. Şimdi ikinci boss'umuza geldim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ya yılan balığı çıkacak ya kalamar çıkacak. İkisinden biri çıkacak. Bakalım avlayıp başarılı olabilecek miyiz? Köpek balığı birazcık kolaydı ama bu kalan ikili o kadar kolay olmayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu şöyle onun dibine doğru yaklaştıracağım. Bakalım hangisine gelmişiz. Birazdan oyun bize söyleyecek. Aha da dev kalamar. Bir şey diyeyim mi? Bence en zor boss bu ya. Çünkü kocaman kocaman kolları var. Ve o kollarla gelip bizi teknenin üstünden suya doğru çekebiliyor. Şöyle bir dalıp bakacağım. Yanımda bandaj da var bakın burada. Yaralanırsak bandaj basacağız. Haydi bakalım. Daldım. Aha da burada. Bak görüyor musun? Hayırdır lan? Abi saygılar. Hayırdır derken yani hani iyi misin kötü müsün nasılsın durumunu sormak için şey yaptım. Şimdi buradan bir yerden kol gelecek bak seyret. Bak bekle, kutuların arkasına saklanayım da bekle. Atamıyorum ki. Aa bak aldı beni. Abicim abicim yarıcan gitti bile. Şş, elleme. Oynama. Oynama. Köpek balığı bundan çok çok daha kolaydı. Bekle, kutuların arkasında kalırsam aynen böyle kollarıyla alamayacak diyecektim de. Bu her türlü alacak gibime geliyor. Can nasıl? Can hala... Dur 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 dur. Şşş, suyun içinde vurma. Suyun içinde vurmak yok. Suyun içinde vurmak yok. Suyun içinde vurmak yok kankam. Çekip çekip durma beni ya. 21 gün hayatta kalmışız arkadaşlar. Galiba bugün son olacak. <laughs> Hayatta kalışımızın sonu olacak. Bak hem canı az gidiyor. Saklan. Saklanmama izin vermiyor ki. Hem de beni kollarıyla çekiyor. Başıma bela. Zıpla zıpla kankam zıpla. Bırak bir çıkayım ondan sonra. Neredesin? Hayırdır lan? Heh, tamam. Vurdurtmuyor ki. Ama abicim bu kadar hızlı çekersen olmaz ki. Bekle. Yarıya indi mi canı? Yok. Benim canım ne durumda? Benimki yarıya indi. 12 değil, benimki yarıya indi. Çekme lan. Hayırdır lan. Bunun içinde vurursa çok vuruyor arkadaşlar. Kollarıyla işte bu gördüğünüz kadar hasar veriyor ama suyun içinde çok daha fazla hasar veriyor. Neredesin? Lan bir göreyim seni. Göreyim. Pislik herif. Bakacağım. Abi yarıya doğru inmeye başladı canımız. Buradan çıkacaksın. Seni pislik ha? Ama beni içine çekiyorsun. Gözlerini gördün mü? Ölüyoruz gibi. Galiba gidiyorum ben. Kendine iyi bak. Dur. Sakin ol. Hallederiz.
Hallederiz, bir neler avladık. Bunu mu avlayamayacağız ya? Yarıya geldi mi? Eh işte geldi sayılır. Benim de canım yarıya geldi ama değil mi? Evet. Bakalım hangimiz daha önce öleceğiz. Seni pislik herife. Seni lanet herife. Ha ha ha. Kanamam var. Kanamam var. Bırak beni. Lan bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Oha. Nereye kadar götürdü? Şunu bas. Bastım. Yarıya geldi canımız. Bir daha basabilir miyim bilmiyorum. Bir tane daha basabiliyor muyum? Bir daha bastırtmıyor. Güzel. Sana balık mızrağı atayım mı? Pislik. Eğil. Doçla. Doçla. Nah doçlarsın. Bunu nasıl doçlayayım ben ya? Abi çok az kaldı canı. Çok az kaldı da benim de canım. Çok az kaldı. Şöyle seri seri atsam hiç beklemeden. Hiç beklemeden atsam olmuyor. Abi bas. Basamıyorum. Biz galiba öleceğiz arkadaşlar. Elimde mızrak kalmadı. Şuradan mızrak almam gerekiyor. Bir sakinlesin. Sakinlemiyor ki. Ver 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 ver. Mızrak ver, mızrak ver. Dur. Oynama. Al beşli mızrak. Çekemedin mi? Ne oldu? Bunda hareketli mi olmak gerekiyor acaba ya? Ben sabit duruyorum diye galiba bu beni yakalıyor. Ay alakası yokmuş. Alakası yokmuş. Abi saygılar. Saygılar, selamlar. Selamlar, saygılar. Bunu basabiliyor olmam lazım. Bir kere mi basabiliyorum? Niye o zaman bundan 50 tane yaptım ki ben? Ölüyoruz. İki kere daha alırsa ölürüm. O iki kere daha almadan zıpkın atmam lazım. Aman işte şey. Bak. Seni pislik. Neredesin lan? Bekle. Abi bir tık kalıyor canım. Ya şunu basabiliyor olmam lazım ya. Hah. Zıkkım. <laughs> Zıkkım. Zıkkım dur. <laughs> Zıkkım dur. Dur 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 dur. Beni bir sal. Beni bir sal. Çubuk alayım bekle. Bekle çubuk alayım bak. Çok hızlı geliyorsun ama. Seni or. Seni or. Canım gidiyor gidiyor arkadaşlar. Ha, bunu basmam lazım. Ah, bir de fırtına çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Nerede olduğunu bile göremiyorum artık. Bir kere daha alırsa GG'yiz bu arada. 50 tane mızrak var üstünde. Yürü lan. Bekle. Son çırpınışları. Aynı şekilde benim de öyle. Nerede bu? Gel lan. Al şunu. Al bunu. Al bunu. Bitti. Bitti. Vallahi bitti. Abi ölmeme ramak kalmıştı. Şu mızraklarımı ver, mızraklarımı ver, mızraklarımı ver. Çabuk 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 çabuk. Son vuruşumu yaptım. Evet, bir Luska kupa aldık. Bir tane de uçak pervanesi aldık. Bütün şeylerim gidecek. Gitti. Evet çıkalım. Canımıza bakalım. Canımız yok.
Canımız yok. Bir köpek balığı gelip saldırırsa naneyi yedik. Tamam. Şimdi susuzluk musuzluk her şey yerinde. Bunu hala basamıyorum. Evet, ikinci boss'umuzu hallettik. Şimdi üçüncüye de gideceğim arkadaşlar bu videoda. O da zaten mürendi galiba. Yılan balığı diye geçiyordu. Ama çok çok uzağa geldim kendi adamdan. Ben birazcık şimdi yolculuk yapmaya başlayayım. Tamam mı? Ondan sonra tekrar adama gittiğimde görüşelim arkadaşlar. Evet, sonunda kendi adama gelmeyi başardım arkadaşlar. Tam 2 gece sürdü bu adaya gelmem. Çünkü haritanın ta öbür ucuna gitmiştik. Bazı yerlerde inip oyunu kaydetmem gerekti. Ve bakın susuzluğum artık bir tık kaldı. Dayanacak gücüm de kalmadı. Canım da gidiyor. Hemen şuraya bu tekneyi sabitleyeceğim. Ondan sonra içecek su bulmam lazım. Ve daha sonra şu patateslerim falan da artık yetişmiştir. Birazcık da şey yapalım arkadaşlar. Benzin ayarlayalım. Şimdi üçüncü hayvanımızı da, üçüncü boss'umuzu da öldürmeye gideceğiz ama ondan sonra şuradaki gemiye tekrar gitmemiz gerekecek. Oraya da helikopterle gidip geliriz. O yüzden yakıtları bir depolayalım. Şimdi şuradan sularımı ver abicim. 2 gündür su içmiyorum. Fullendi mi? Fullenmeye yakın. Evet, bunun altında dolduralım. Her zamanki gibi. Yemin ederim bak bu suluğun altına palmiye koymayı özlemişim ha. O kadar uzun süredir adada değiliz ki. Şimdi şu patateslere bir bakalım. Of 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 of, 5 tane patates görüyor musun? Burası da dolmuştur. Aynen. Ver abicim bunu bana. Yakıtı buradan al. Tamam mı? Bu dolu bidon. Unutma onu. Patatesi ver. Ver patatesi. Ver abicim patatesi. Sen bize yakıt üretmeye devam etsene. Şöyle. 2, 3, 4. Elimde kaldı mı patates? Yok. Ateşte odun yokmuş. Şuradan hızlıca odun kesiyorum. Ateşi bir yakalım. Ondan sonra hiç vakit kaybetmeden, canım doluyor mu? Canım da dolar birazcık. Daha iyi. Hiç vakit kaybetmeden çıkıp gideriz arkadaşlar. Üçüncü ve son boss'umuza. Şunu da kes. Bu odunları yan tarafa koyacağım. Evet. Yeteri kadar odun topladım. Şimdi bu üçüncü boss'a gittikten sonra bir bölüm sonu vereceğiz arkadaşlar. Çünkü bir sonraki bölüm çok çok büyük ihtimalle final bölümü olacak. Artık çünkü uçağı tamir edeceğim oradaki ve kaçma planlarımı başarıya ulaştırmış olacağım. Şimdi şunları at abicim buraya. Çırayı ver. Yak abi, sen bize bir üret bakalım yakıt. Hop bırak. Dolu bidonu al. Buradan git. Helikopterin yakıtını doldur. Zaten herhalde yarım yakıt vardı depoda. Bununla beraber fulleriz diye düşünüyorum. Geçen sefer bitirmemiştik yakıtı. Aynen. Tamam. Bunun içinde ne kadar kaldı? Ne kadar kaldığını nasıl görüyoruz? %0 mı? Nasıl lan, hepsini doldurdun mu? Canımın yükselmesini bekleyelim. Çıkıp gidelim arkadaşlar. Bu canla gidersem ölürüm çünkü.
Evet efendim, açlığımı susuzluğumu fullledim. Bakın size şöyle göstereyim. Açlığım susuzluğum full olunca da canım dolmaya başladı. Sabaha kadar bekledik. Sabahın 6.30'u yaptık saati. Ve geçtiğimiz bölümde geminin sol tarafındaki canavara gitmiştik, Megalodon'a. Bu kez de sağ tarafındakine gidiyoruz. Burada da artık dev yılan balığı kaldı. Şöyle sanırım şuralarda falan, oralarda bir yerde. Oraya gidelim. Bu bölümde yılan balığını öldürelim. Sonraki bölümde artık final bölümü olur sevgili arkadaşlar. Burada da bir tane kılıç başlı alt tarafta geziyor. Ben şu yılan balığını bulayım. Orada buluşalım sizle arkadaşlar. Evet, geminin sağ tarafında kalan yılan balığına geldim arkadaşlar. Bu sanırım teknenin üzerindeyken bir zarar veremiyordu diye hatırlıyorum. Ama teknenin üzerindeyken mızrak atabiliyor muyduk onu hatırlamıyorum. Yani o kadar hani suyun yüzeyine geliyor mu, illa dalıp mı atmak gerek, onu hatırlamıyorum. Şimdi göreceğiz. Yine diplerde bir yerde uyuyor arkadaşlar. Bunu da uyandırmamız lazım. Huzurlarınızda dev yılan balığı ve adadaki 23. günüm benim. Evet, birazcık daha gitseydik iyiydi aslında. Şöyle azıcık daha gitsene. Azıcık daha git, orada dur. Hop, tamam. Canım nasıl? Tamam, canım full sayılır. At abicim şunu. Şimdi elimde mızrak az var. Şuradan mızraklarımızı alalım bir. Elimdeki mızrakları fullleyeyim. Yeter mi lan, mızrak da yapmadık ama şurada var. Şurada var. Oo, yeter yeter, bayağı yeter. Evet, aşağıya iniyorum. Bu yılan balığını uyandırıp çıkıyorum yukarıya. Nerede bu? Aha, burada. Ananın! Ananın! Tamam ananın! Tamam abi. Abi o nasıl bir uyanma şeklidir abi? Kaç canım iyi. Ah ne? Üstündeyken vurabiliyor musun? Saçmalama, o zaman öldük. Öldük o zaman. Bir dakika, teknenin üstündeyken vurmak yok ha. Bağırma, ne bağırıyorsun? Neredesin? Neredesin, oradasın. Hocam öyle kuyruk muyruk atmak yok ha. Senin böyle huyların yoktu. Bu da yeni mi çıktı? Gel buraya. Gel buraya gel. Onun arkasındasın, gel, görüyorum. Kaçak dövüşmeyelim lütfen. Burada kaçak dövüşebilecek bir kişi var, o da benim kardeşim. <laughs> Hadi. Gel oraya, tekrar gittin. Gel. Gel. Bak bu kolay olacak diğerlerine göre. Aşağı inip bir göstereyim mi tipini size arkadaşlar? Dur, canı az kalsın öyle göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Zaten ilk başta gördünüz de nasıl bir şey olduğunu. Senin tipine baksana. Bana kuyruk atacak. Abisine kuyruk atacak. Ha? Utanmadan biz bunu rahat öldüreceğiz. Yedi galiba, onu da yedi. Gel. Gel oğlum, sakin ol oğlum. Sakin ol. Gel oradan. Dön artık be. Çok uzaklara gidip de dönüyorsun ama ha, bu kadar da olmaz. Gel kankam.
Sakin. Sakin. Çok tipsiz bir şey ya. Çok fazla tipsiz abicim bu. Bu teknede ne var acaba? Bu tekneye de bir dalsak ya bunu öldürdükten sonra. Gerçi köpek balığı falan gelir. Canım ne durumda? İyi, hiç fena değil. Hadi gel. Gel bak, seni bekliyoruz bak gel. Kuyruk vuracak sanıyorum da bir irkiliyorum. Dişleri mişleri var ya. Çok fena. 50 tane mızrak attık. Hala yaşıyorsun be kardeşim. Hala yaşıyorsun be kardeşim. İyice derine gitti. Çıkmazsa naneyi yedik. Çıkacak galiba. Aha vallahi çıkmıyor. Ha geliyor. Gel gel. Ne yapıyorsun? Uzaktan gelip kafa mı atacaksın? Gel buraya. Avradını, avradını, avradını. Tamam avradını. Ödümü kopartıyorsun avradını. Zıplama lan. Suyun içinde kal lan. Abi bu zıplama hareketleri falan yeni mi eklendi ya? Böyle bir şey yoktu diye biliyorum bu Müren'de. Müren boy. Müren boy. Neredesin? Mızrak bitecek. Bekle Müren boy. Aha mızrak. Ver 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 ver. Can nasıl? Can güzel. Bu nerede? Aha. Seni pislik. Ha? Seni lanet herif. Gel buraya. 2-3 tane daha vurursam yok, daha fazla vuracağım düşmesi için. Hocam hem kuyruk atıyorsunuz hem uçuyorsunuz ama böyle bir özellik yok ama. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size tipini. Atlıyorum suya. Nerede lan? Aha. Bak. Şuna bak, şuna bak. Tipine bak. Ananı avradına. Ver bakayım. Mızraklarımı. Gerçi lazım olmaz ki mızrak artık. Bunu da öldürdük. Ver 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 ver. İlk defa bu kadar fazla mızrak alabildim. Evet, görev tamamlandı. Bir tane abaya kupa yani yılan balığımız. Bir tane de uçak motoru parçası verdi sevgili arkadaşlar. Şuraya dalayım mı lan? Bir dakika lan, dalacağım oraya. Ne varmış merak ettim. Şimdi uçak motoru parçası üretim tekniğinin kilidini açsın diyor. Tamam, onu da hallettik. İyi miyiz? İyiyiz abicim. Köpek balığı falan var mı? Köpek balığı falan yok. Şuraya bir bakacağım ya. Bir merak ettim. Bak bunu öldürdükten sonra hiç girmedim buraya. İlk defa giriyorum. Bence girmeyelim. Ha, zaten bir şey yokmuş. Bu burada beni bekliyormuş. Tamam, böyle bir artık bu denizaltı gibi bir şey. Ya da işte neyse, gemi mi artık neyse. Değişik bir şeyin içinde yaşıyordu arkadaşlar. Benim çapa da orada. Şöyle tekneme çıkayım. Kendi adama doğru gideceğim. Ve oyunu bir kaydedeceğim. Çok canımız da gitmedi. Benim ada şuydu galiba. Yanlışım yoksa. Evet, yelkenimizi bir açalım.
Aç abi yelkeni. Şöyle yönünü de çevir sağ tarafa doğru. Çevir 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 çevir. Şu adaydı benimki. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey kaldı. O da gidip uçağı tamir etmek arkadaşlar ama öyle kolay tamir edilmeyecek. Çünkü 50 tane şey istiyor. Su doldurmamı istiyor oraya. Ne bileyim yiyecek stoğu yapmamı istiyor falan. Onların hepsini yapmamız gerekecek. Bir de istediği parçalar var. O parçaları bunlardan aldık. O parçaları da götürüp koyacağız. Onu artık bir sonraki bölümde yapacağız ama şu adaya gidelim. Güvenli bir şekilde kaydımızı alalım. Bir de patateslerden yakıt yapıyorduk ya. O yakıt da fullenmiş mi ona bakalım. Ondan sonra bir bölüm sonu verelim. Adada görüşelim arkadaşlar. Evet, son model adamıza yaklaştık arkadaşlar. Neden son model diyorum? Çünkü adada her türlü şey var abicim. Yakıt üretiyoruz, helikopterimiz var. Ne bileyim, aklınıza gelebilecek her şey var. Şimdi şu tekneyi şuraya park edeceğim güzel bir şekilde. Bekle. Bunu buraya çıkartalım, yakıtımıza bakalım, oyunumuzu kaydedelim. Öyle devam edelim işte arkadaşlar. Şimdi şunu buraya bırak. Getir abi. Gel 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 gel. Oyunu bitirmem için gerekli olan bütün kupalar elimde var artık. Tamam. Dur. Şöyle. Helikopteri de bir versene bana. Heh. O da şöyle kalsın. Tamam değil mi? Teknem suda. Karada. Okey. Teknem karada. Evet. Açtığımız her şeyimiz tamam. Patateslere bir bakalım. Patateslerin artık bitmiş olması lazım. Yani yakıtı üretmiş olması lazım. Şurada bir patatesim vardı. Onu almamıştık. Evet, burası bitmiş. Aynen öyle. Şimdi şuradan yakıtı aldım. Bak bu bidon dolu bidon. Bunu yanıma yedek olarak alacağım. Bir sonraki bölümde helikopterle şu gemiye gideceğiz arkadaşlar. İhtiyaçlar nelermiş onlara bakacağız. Git gel yaparken de böylece yakıtım bitmeyecek. Hanımlar beyler, bir yandan da yemek de stokla demişti. Burada iki tane yengecim var. Artı burada fümelenmiş etlerim var. Ve şu erzaklarım var. Bunlar yemek için yeterli olacak fakat bizden su isteyecek. Su için de şöyle kırbalar yapmam lazım. Yanıma su depolamam lazım arkadaşlar oraya giderken. Bunların hepsini bir sonraki bölümde yapacağız efendim. Burada bir bölüm sonu veriyorum. Artık sonraki bölümümüz final bölümümüz olacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni bölümde, son bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.